Bu videoda zıhar meselesine bakacağız. Yani Kur'an'ın Mücadele Suresinde anlatıldığı bir vakaya Yahudilik penceresinden bakmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi Kur'an'da Mücadele Suresinde 58. surede zıhar denen bir uygulamadan söz edilir. Zıhar aslında kısaca bir erkeğin karısını annesine benzeterek ettiği bir yemin, cinsel ilişkiye girmemek üzere yaptığı bir yemindir. Tabi aslında zıhar, zahar kelimesinden arka sırt anlamına gelen bir kelimeden türüyor. Bu anlamda da kişinin karısını annesinin sırtına benzeterek kendisini karısına karşı cinsel ilişkiye girme yasağı ile ilişkili olarak yemin etmesi, yani kendisini ona yasaklaması ya da onu kendisine yasaklaması anlamında kullanılıyor. Ve biz tabi bir takım kaynaklara baktığımızda işin ilginç tarafı bu uygulamanın Yahudilikten kaynaklandığına dair bazı bilgileri görüyoruz biz. Yani bunun Yahudilerden öğrenildiğine dair bir takım bilgiler aktarılıyor. Ve işin daha ilginç tarafı biz bazı İslam müfessirlerine baktığımızda bu uygulamanın, yani bu zıharın Mekke tarafında Müslümanlar tarafından ya da Mekkeliler tarafından bilinmediğinin söylendiğini görüyoruz. Ayrıca bu müfessirler, İslam müfessirleri Mücadele Suresindeki zıhar ayetinin Medine döneminin geç yıllarında vuku bulan bir hadise olduğunu söylemişler. Yani Müslümanların Yahudilerle birlikte yaşamaya başladığı dönem içerisinde. Ve Mücadele Suresindeki bu zıhar olayının ise Müslümanlar tarafından ilk kez ortaya çıkan, ilk kez bilinen bir vaka olduğu söyleniyor. Bu anlamda bu uygulamanın Müslümanlar içerisinde çok yaygın bir uygulama olmadığı söyleniyor. Ve işte insanlar bu yeminle birlikte karısını kendisine yasaklaması nedeniyle, cinsel ilişkiye girmesini kendisine yasaklaması nedeniyle artık karısıyla da cinsel bir ilişki kurmasının mümkün olmadığı sebebiyle, böyle bir and içme, yemin etme sebebiyle karılarından bir süre sonra boşanıyorlardı. İşte hem İslam müfessirlerinin hem bir takım kaynakların bize verdiği bu bilgiler eşliğinde gelin bir de bu olaya Yahudilik içerisindeki yeriyle bakalım. Acaba böyle bir uygulama Yahudilik içerisinde var mı? Ona bir göz atalım. Tabi bununla birlikte Müslümanların Medine Yahudileriyle olan ilk ilişki durumlarını da unutmamak gerekiyor. Hicaz Yahudilerine baktığımızda, Arap Yahudilerine baktığımızda Yahudilerin Arap Yarımadası'na ilk ciddi göçünün 2. yüzyıla ait olduğunu görüyoruz. Ve nihayet 6. yüzyıla geldiğimizde Hicaz bölgesinde önemli derecede, ciddi ölçüde Yahudi kabileler olduğunu da görmüş oluyoruz biz. Hicaz'da ise Daha çok Medine çevresinde yaşayan kabilelerdi bunlar. Şüphesiz diğer bölgelerde de daha güneyde ve kuzeyde de bir takım Yahudi kabileler bulunuyordu. Fakat daha çok Medine ve çevresinde yerleşmişlerdi. Ve biz İslam öncesi Yahudi nüfusunu oluşturan ana cemaatlere baktığımızda Medine'deki Yahudi kabileler olduğunu görüyoruz bunların. İşte bunlar hangi kabilelerdir diye baktığımızda da bunları Beni Nadir kabilesi ki bu Yahudi kabileler içerisinde Muhammed Peygamber'e düşman yegane kabilelerden birisidir Yahudiler içerisinde. Beni Kaynuka'yı görüyoruz. Beni Kureyze Yahudilerini görüyoruz vesaire. Ve Muhammed dönemi içerisindeki diğer Yahudi kabilelere baktığımızda da bunların Beni Af kabilesi, Haris, Cuşem, Neccar, Sayde, Şuteybe gibi Yahudi kabileleri olduğunu da biz görüyoruz. Bunların aslında hepsi Medine Anlaşması ile Müslümanlar tarafından müttefik olarak kabul edilmişti. Ama biri dışında işte Beni Nadir kabilesi bu düşmanlık sergiliyordu. İşte gelin tam bu noktada Yahudilikte zıharın izlerine biz bakalım. Onu sürmeye çalışalım. Acaba zıhar gibi bir uygulama var mıydı Yahudiler içerisinde? Bunu aradığımızda ise mesela Yahudilerin tabii ilk kendi kaynaklarına bakmamız gerekiyor. Tevrat'a baktığımızda Tevrat içerisinde benzer bir uygulamanın ya da buna yönelik bir söylemin, ayetin olduğunu biz göremiyoruz. Tevrat içerisinde böyle bir şey yok. Fakat Yahudilerin ikinci kaynağını yani Talmud'a, onların deyimiyle sözlü Tora'ya baktığımızda böyle bir uygulamanın var olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi İslam içerisinde fıkıhta çeşitli bölümler vardır. Zekatla ilgili bölümler, namazla ilgili bölümler, evlilik hukukunu düzenleyen durumlar, boşanmayla ilgili durumlar filan İslam hukuku, İslam fıkhı bunu bir takım bölümlere ayırmış. Biz aynı durumu Talmud'da da görüyoruz. Talmud Rabbileri de bir takım hususlarla ilgili işte kendilerince fıkıh veya sözlü Tora'nın bölümleri gibi bunlar ayırmışlar ve evlilik ve boşanmayla ilgili kısımları da belirli başlıklar altında toplamışlar. İşte bunlardan birisi de evlilik sorumlulukları ve hukuklarının anlatıldığı Ketubot bölümüdür. Ve biz Ketubot bölümünde 61b kısmına baktığımızda zıhar benzeri bir uygulamayı orada görmüş oluyoruz işte. Tabii biz bu bölüme baktığımızda Ketubot'ta yani evlilik sorumlulukları ve hukuklarını oluşturan bölümde ilginç şeyler görüyoruz. Mesela aylaklığın aptallığa, hatta akılsızlığa yol açacağını, bu nedenle işte karısına çalışma konusunda karısına çalışmayı yasaklayan, bu konuda yemin eden insanın karısını boşaması ve evlilikle ilgili akit, o sözleşme parasını karısına vermesi gerektiğini okuyoruz. Karına karşı çalışmayı yasaklıyorsan, çünkü çalışmamak aylaklık, ahlaksızlığa neden olur. Kadını ahlaksızlığa iter filan. Eğer bunu yasaklıyorsan karına evlilik akit sözleşmeni parasını ver ve karını boşa diyor. Bu gibi şeyler anlatılıyor işte. Yani hangi durumlarda kadın boşanması lazım, ne yaparsa kadın erkek karısını boşar filan veya bu ne kadar haftaya kadar devam eder, boşanması gerekir mi gerekmez mi vesaire. İşte bunların anlatıldığı kısımda Talmud bizler açısından ilginç bir şeyden yine söz ediyor. İşte bu konuda zıhara girer. Mişna'da denir ki karısıyla evlilik ilişkisine girmeyeceğine yönelik yemin eden kimse karısını boşamalıdır ve evlilik akdi ücretini de vermelidir. Yani eğer karına karşı bir yemin ediyorsan ben artık bununla cinsel ilişkiye girmeyeceğim yemin ediyor. İşte Mişna diyor ki burada o halde bu karısını boşamalıdır. Tabi Rabbilerin bu konuda fikir ayrılıkları olmuş. Mesela Şamay ekolü demiştir ki Şamay ekolü Rabbileri bu durumu 2 haftaya kadar devam ettirebilir. Eğer 2 haftayı geçiyorsa karısını boşamalıdır. Ancak buna karşılık Hilal ekolü Rabbileri demişlerdir ki hayır, bu ancak bir hafta sürebilir. Bir haftayı geçiriyorsa karısını boşamalıdır. Gördüğünüz gibi bu sözlü Tora'da, Talmud'da anlatılan olay neredeyse Kur'an'ın anlattığı zıharla aynı şeydir. Bu noktada Müslümanların içerisinde bunun bilinmemesi, kaynaklarda bunun bize Medine döneminde Müslümanlar içerisinde ortaya çıkması ve bunun Mekkeliler tarafından da bilinmediğiyle ilgili bilgileri biz bir arada düşündüğümüzde Müslümanların gerçekten Medine Yahudileriyle birlikte yaşadığı dönem içerisinde bu olayın vuku bulduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bir de sözlü Tora'da yani Talmud'da aynı benzer bir olayın olduğunu gördüğümüzde bunu ister istemez düşünebiliyoruz. Çünkü Talmud'da anlatılan olay birebir zıhar olayının kendisidir. Size Talmud'dan başka bazı bilgiler de aktarayım bu anlamda. Mesela Gamara'da denir ki bu konuya istinaden kocasının karısına karşı yükümlülükleri vardır diyor. İşte cinsel yükümlülükler belirlenmiş. İşte ve eşler başka türlü öngörmedikçe bazı çalışma gruplarını karılarıyla cinsel ilişkiyle ilgili yükümlülüklerini ayarlamış Gamara bölümü. Demiş ki çalışmayan adamlar için her gün, işçiler için haftada 2, hayvanları idare edenler için işte haftada 1, develeri idare edenler için ayda 1, denizciler için 6 ayda 1 evlilik ilişkisine girmek zorundadır demişler. Karısına karşı bu yükümlülüğü var demişler. Yani o nedenle birisi eğer karısına karşı bu yönde bir yemin ederse bunu 1-2 haftaya kadar işte Hilal ekolüne göre bir hafta, Şamay ekolüne göre 2 haftaya kadar sürdürebilir. Fakat eğer bundan daha fazla devam ediyorsa cinsel ilişkiye girmemeye O halde karısını boşamalıdır ve evlilik akit parasını da vermelidir demişler. Şimdi bu çerçevede biz zıhar ayetine tekrar bakalım. Mücadele suresinin 58. surenin 1. ayetine baktığımızda eşi konusunda peygamber ile tartışan ve Allah'a da şikayet eden, yani yakınan bir kadın olduğunu görüyoruz. Peki şimdi başa dönelim. Şimdi bilinen kaynaklara göre zıhar Mekke'de bilinmeyen bir uygulamaydı. Müslümanlar bunu bilmiyorlardı. Hatta Medine'nin son dönemlerinde cereyan eden bir olay olarak görülüyordu. İşte bu Medine döneminin son yıllarına rastlayan bu olay, eğer bu bilgileri biz doğru kabul edersek ve bu uygulamanın da Talmud'da olduğunu gördüğümüze göre, bunun da belgesi elimizde olduğuna göre, bu ortada olduğuna göre tüm bunlar bize iki ihtimali ortaya çıkarır ya da iki ihtimali düşünmemizi sağlar. Birincisi, bu kadın Yahudi bir kadındı ve peygambere hüküm için gelmişti. Eğer Yahudi kitle oradaki peygamberle anlaşma olan, müttefik olan Yahudilerdense ve bu kadın da Medine Yahudilerden birisi ise peygambere hüküm için gelmiş olabilir. İkincisi, veya Yahudilikten İslam'a geçmiş bir aileydiler. Bu aile de önceki geleneklerini sürdürüyorlardı. Yani Yahudi bir aile olduğu için bu Talmud'daki uygulamayı biliyorlardı ve bunu uygulamak istediler. Kadın bundan şikayet etti, peygambere geldi. Yani daha öncesinde Yahudiydiler. Medine döneminde Müslümanlar Medine'ye göç ettiğinde bu aile Müslüman oldu. Fakat kocasıyla herhalde anlaşamadılar. Kocası da bir yemin etti. Kadın da peygambere şikayet için geldi. İki farklı durum mümkün bu konuda. Ve işte asıl can alıcı nokta burada. Bana kalırsa Kur'an bu kökleri Yahudiliğe dayanan bu uygulamaya karşı bir reaksiyon vermiş ve buna karşı gelerek bazı noktalarda düzenlemeler yapmıştır Mücadele suresindeki ilgili ayetlerde. Şöyle ki Kur'an karılarına annelerine benzeterek cinsellikten uzak durma yemininin saçmalığını ortaya koymuştur. Nasıl, hangi ifadeyle? Bunu aşırı saçma bir yemin olarak nitelemiştir Kur'an. Anneleri yalnızca kendilerini doğuranlardır diyerek bunu ortaya koymuştur. Yani siz bu benim annem gibidir, artık ben sana yaklaşmıyorum ya da sen benim annem gibisin filan. Bunun saçma olduğunu bu ifadeyle ortaya koyar. Zira işte diyor ki anneleri sizin doğuranlardır aslında. Anneleri onları doğuranlardır. Sen böyle demeyle bu senin annen olmuş olmuyor. Dolayısıyla bu yeminin öncelikle Talmud'daki bu uygulamanın birinci olarak saçmalığını, yani yemin ederek bunu kendine annen gibi görüp cinselliği yasaklama saçmadır diyor. Ve ikincisi ise Talmud'un böyle bir yemin eden biri boşanmalıdır söylemine karşı, daha önce söylediğim gibi hani Talmud'da böyle bir yemin eden işte bir hafta iki hafta durmalıdır çeşitli Ekollere göre daha sonra boşanmalıdır söylemine karşı Kur'an bunun aslında boşanmayı gerektirmeyen bir durum olduğunu da söylemiştir. Hangi ifadelerle? Tabii ki Allah bağışlayan ve affedendir diyerek aslında bunu geri dönülmez bir şey olmadığını söylemiştir. Yani bu geri dönülmez bir şey değildir. Allah bu yeminden dolayı sizi affedebilir, bağışlayabilir. O şüphesiz bağışlayan ve affedendir. Dolayısıyla mutlaka karını boşaman gerekmiyor bundan dolayı. Ama Talmud'da biz ne gördük? Talmud'da iki ekolde mutlaka boşamalıdır diyor. Bir hafta, iki hafta en fazla süre veriyorlar. Yani bir hafta sürdürürse boşamalıdır, iki hafta bunu sürdürürse boşamalıdır diye iki tane şey var. Kur'an ise bunu tamamen ortadan kaldırıyor. Hayır, boşamana gerek yok diyor. Çünkü yaptığın yemin zaten saçmalık. Üçüncü durum ise Talmud Rabbilerinden bazılarının işte bir veya iki hafta sonra bundan dönebilir söylemine karşı ise Kur'an yapılan yemine bir müeyyide belirler ve cinsel ilişki öncesinde köle azat etmek, 60 gün oruç tutmak veya 60 yoksul doyurmak gibi kefaretler önerir. Şimdi Talmud Rabbileri ne demişti? Bir hafta, iki hafta. Bunları geçerse boşaman gerekiyor. Kur'an diyor ki hayır, boşaman gerekmiyor. En fazla yaptığın yemin için bir kefaret ödersin. Yani yemin çünkü sorumluluk getirir. Bu alalede bir şey değildir. Eğer bir and içip söz vermişsen, Kur'an için söz ve ahitler önemlidir. Eğer bir söz verdiysen, ahdin varsa önemlidir ve senin için sorumluluk getirir. Dolayısıyla bu uygulama saçmadır, bu yemin saçmadır. Fakat sorumluluk getirdiği için bunun cezasını yerine getirmen lazım. Müeyyidesini uygulaman gerekir. Bu da nedir? İşte 60 gün ya oruç tutacak, ya köle azat edecek ya da 60 yoksul doyuracak. Yani bu öyle sorumluluktan hemen kaçamazsın bununla. Elbette saçma, elbette karını mutlaka boşaman gerekmiyor. Fakat bunu yerine getir, yine karına dön eğer istiyorsan. Dolayısıyla bir, Talmud böyle bir uygulamayı normal karşılarken Kur'an onaylamamıştır. İki, Talmud boşanmalıdırlar derken Kur'an boşanmalarına gerek yok demiştir. 3. Talmud böyle bir yeminden dönmeyi normal karşılarken, bakın dikkat edin, Rabbilerin Talmud'daki söylemi, yani mesela bir haftaya kadar döndün. Hani bir hafta önce yemin etmiştin ama bir hafta sonra fikrinden döndün. Normal devam ediyorsun hayatına, karınla, cinsel ilişkine vesaire. Ya da iki hafta sonra döndün, normal evlilik ilişkine devam ediyorsun. Ama Kur'an diyor ki hayır. Bir hafta, iki hafta da olsa dönemezsin. Eğer yemin etmişsen bunun kefaretini ödemen lazım. Tekrar edelim. Talmud böyle bir yeminden dönmeyi normal karşılarken Kur'an normal karşılamaz ve yemin için müeyyide öngörür. Zira dediğim gibi yeminler, antlar sorumluluktur, sorumluluk getiren şeylerdir.
Dolayısıyla kişi yeminin sorumluluğunu taşımalıdır. Kur'an'da da yapılan yeminlerle ilgili sorumluluklar vardır. Bunlarda ilgili ayetleri biliyorsunuzdur. Eğer yemin edilmişse bunun bir bozuluyorsa bunun bir müeyyidesi vardır, kefareti vardır. Umarım faydalı olmuştur. Zıhar ile ilgili Yahudi çerçevesinden biraz olaya baktık ve ayetleri Talmud eşliğinde değerlendirdik. Aslında Kur'an'ın bir Yahudi uygulamasına reaksiyon verdiğini ve onu düzenlediğini böylece görmüş oluyoruz biz. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.